Hazırlık çalışmaları bir. Defterinize yazdığınız şarkının sözlerini arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu sözleri neden sevdiğinizi açıklayınız. Türkiye'm şarkı sözleri. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, doksan yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem, mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm. Düğünüm, derneğim, halayım, barım, toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kelimelerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin nakışına ölürüm Türkiye'm. Bu şarkıyı sevmemin nedeni vatansever olmamdan dolayıdır. Ben ülkemi çok seviyorum. iki. Sizce dinlediğimiz şarkılar duygu ve düşüncelerimizi nasıl etkiler? Tartışınız. Dinlediğimiz şarkılar duygu ve düşüncelerimizi etkiler. Neşeli bir şarkı dinlediğimizde mutlu oluruz. Dertli bir türkü dinlediğimizde ise efkarlanırız. Dinlediğimiz şarkının duygusu bize geçer.
Ne dinleyelim? Müzik evrensel bir dildir. Doğal olarak her toplumun kültürü içinde, o dönemde yaşayan insanların gönüllerinde ve kafalarında oluşmuş ve kendilerine özgü ifadesini bulmuştur. İlk görünüşte birbirinden farklı görünseler de hepsinin insanın özünü ifade eden yönleri vardır. Bir aile çocuklarının, bir toplum vatandaşlarının insan olarak gelişmelerini önemsediği oranda bu evrensel dilden yararlanır. Böylece müzik yoluyla insan kardeşimiz Çin, Hindistan, Rusya, Afrika, Arabistan, Brezilya, Almanya, İtalya veya Anadolu'da her nerede doğmuş olursa olsun onun hüznünü, mutluluğunu, özlemini, coşkusunu, acısını ve kendini aşma özlem ve çabasını duyabiliriz. Klasik Batı müziğini sevdiğimi ve ondan derinden etkilendiğimi söylemeliyim. Ayrıca hem pop müziğine hem de sahne müziğine aşinalığım var ve derin anılara da sahibim. Meksika ve Amerika halk müziğine, Akdeniz kültürlerinin Yunan, İtalyan, Fransız, İspanyol müziklerine tutkunum. Ama şimdi bir Anadolu çocuğu olarak Anadolu'nun gönül dilini duyduğum müzikten ve kişilerden söz etmek istiyorum. yirmi beş yıl yurt dışında yaşamış ve içinde taşıdığı çocukta Anadolu kültürünü keşfetmiş biri olarak hüznümle, kederimle, melankolimle konuşayım.
Aşık Veysel, felsefi yönünün incelenmesi gerektiğini düşündüğüm biri. Aslında hakikat insanın içinde. Kişi bütün gürültüleri durdurup ona ulaşabilirse bu hakikati hisseder. Bu anlayış bana sanki Aşık Veysel'in bir parçası gibi geliyor. Dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır diye başlayan dizeleri bir dünya görüşünü yansıttığı kadar onun yalnızlığını da anlatıyor. Batı ve Doğu filozoflarının asırlarca üzerinde konuştukları önemli konuyu kendi şivesiyle hepimizin anlayabileceği bir dile dökmüş. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Şu dizeleri de eklemek istiyorum. Anlatamam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz. Evde bu türküyü ergen çocuklarımla hiç konuşmadan öylece dinleyip üzerine sohbet etmek isterdim. Hiç nasihat etmeden, konuşarak, yaşam üzerine sadece sohbet. Gençlerin derdim bana derman imiş bilmedim sözünden ne anladığını duymak isterdim. Ne anlıyorlar hiçbir zaman gül dikensiz olamazdan? Bu tür sohbetlerle çocukların iç dünyasının zenginleşeceğinden eminim. Gel gör ki kültürümüzün bu zenginliklerini çocuklarımla oturup dinleyemedim. Hüzünlüyüm. Bu yüzden ülkemde ebeveynler ve çocuklar birlikte bu türküleri dinlesinler, sonra sohbet etsinler isterim. Dahası kültürümüzün böyle bir zenginlikle onları kucakladığına ve bunun keyfini birlikte çıkardıklarına şükretsinler. Doğan Cüceloğlu.
Birinci etkinlik. A. Metni dinlerken not aldığınız kelime veya kelime gruplarının anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazınız. Tahminlerinizin doğruluğunu Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz.
Evrensel, bütün insanlığı ilgilendiren. Hüzün, üzüntülü olma hali. Melankoli, aşık olma durumu. Felsefe, varlığı araştıran bir bilim dalı. Ergen, çocukluktan gençliğe geçilen dönem. Özlem, hasret, gönül, kalp. Ve anlamlarını öğrendiğiniz kelime veya kelime gruplarını kullanarak müziğin yaşamımızdaki yerini anlatacağınız bilgilendirici bir metin yazınız. Müzik her yerde. Müzik, insanlar arasında güçlü bir bağ kurmanın ve iletişim kurmanın önemli bir aracıdır. Birçok kültürde müzik, toplulukların bir araya gelmesini, birlikte dans etmesini ve birlikte şarkı söylemesini sağlar. Bu durum insanlar arasında duygusal bağlar oluşturabilir ve toplumsal dayanışmayı artırır. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle cevaplayınız. bir. Yazar müziğin hangi özelliklerinden söz etmektedir? Anlatınız. Yazar müziğin evrensel bir dil olduğundan ve duyguları ifade etmekte etkili olduğundan bahsediyor. iki. Yazara göre aile ve toplum müziğin evrensel dilinden nasıl yararlanır açıklayınız. Müzik farklı toplumlar arasında bağlar oluşturup insanlar arasında duygusal köprüler yapmaya yaramaktadır. üç. Farklı toplumlara ait müziklerin ne tür ortak yönleri bulunmaktadır? Müzik insanların temel duygularını sevinç, mutluluk, özlem, hasret gibi duygularını yansıtır. dört. Yazar hangi tür müziklerden hoşlanmaktadır? Açıklayınız. Yazar klasik batı müziği, pop ve sahne müzikleri ile halk müziklerinden hoşlanmaktadır. beş. Yazarın müzikle ilgili düşüncelerine katılıp katılmadığınızı nedenleriyle açıklayınız. İnsanların duygu durumlarını etkilemektedir. Ayrıca müziğin toplumları birleştiren bir köprü görevi vardır. altı. Yazarın Aşık Veysel ile ilgili düşünceleri nelerdir? Örneklerle açıklayınız. Aşık Veysel'i derin felsefi görüşlere sahip halk ozanı olarak görüyor. Aşık Veysel'in türkülerinde insanlığın yalnızlığını ve yaşam yolculuğunu anlattığını düşünüyor. yedi. Aşık Veysel'in hiçbir zaman gül dikensiz olamaz dizesinden ne anladığınızı hayatınızdan örnekler vererek açıklayınız. Siz olamaz sözü, hayatta güzel ve değerli şeylerin genellikle zorluklar veya engellerle karşılaşılarak elde edildiğini ifade eder. Bu atasözü bazı güzelliklerin veya değerlerin onları elde etmek için fedakarlık yapmayı, mücadele etmeyi ve zorluklarla başa çıkmayı gerektirebileceğini vurgular. Her güzelin bir kusuru vardır. Kusursuz olmak Allah'a aittir. sekiz. Aşık Veysel'in dizeleri sizde hangi duygu ve düşünceleri uyandırmaktadır? Açıklayınız. Aşık Veysel'in dizelerini dinleyince dünya hayatının geçici olduğu ve dünyanın kimseye kalmayacağı düşünceleri uyanıyor. dokuz. Türkülerimizin yeni nesiller tarafından öğrenilmesinin önemi sizce nedir?
Türkülerimiz atalarımızdan bize miras kalan, hepimizin sahip çıkması gereken değerlerimizdir. Bizden sonra gelecek nesillere bu değerleri aktarmamız gerekir. Üçüncü etkinlik A. Dinlediğiniz metinden alınan aşağıdaki bölümü okuyunuz. Bu bölümde yer alan sözler üzerinde düşünerek metnin altındaki sorulardan hareketle bir konuşma planı hazırlayınız. Gençlerin derdim bana derman imiş bilmedim sözünden ne anladığını duymak isterdim. Ne anlıyorlar hiçbir zaman gül dikensiz olamazdan. Bu tür sohbetlerle çocukların iç dünyasının zenginleşeceğinden eminim. Konuşmama hangi hitap ile başlayacağım? Konuşmama merhaba ile başlayacağım. Konuşmamın içeriğinde neler olacak? Derdim bana derman imiş ve hiçbir zaman gül dikensiz olmaz sözlerinden anladıklarım olacak. Konuşmamda ses tonumu ve beden dilimi nasıl kullanacağım? Gerektiği yerlerde ses tonumu artırıp gerektiği yerlerde azaltacağım. Beden dilimi etkili kullanacağım. Konuşmamı hangi ifadelerle bitireceğim? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. B. Konuşmanızı hazırladığınız plan doğrultusunda arkadaşlarınıza sununuz. Merhaba, derdim bana derman imiş. Merhaba, derdim bana derman imiş. Merhaba, derdim bana derman imiş bilemedim sözü, dermanını derdinde gizleyeni bulamayan kendine gelemez demektir. Dertsizlik derdine düşen derman arama derdinden mahrum olur. Dert insana yol gösterir. Böylece derdinin dermanını bulur. Hiçbir zaman gül dikensiz olmaz atasözü hayatta güzel ve değerli şeylerin genellikle zorluklar veya engellerle karşılaşılarak elde edildiğini ifade eder. Bu atasözü bazı güzelliklerin veya değerlerin onları elde etmek için fedakarlık yapmayı, mücadele etmeyi veya zorluklarla başa çıkmayı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Dördüncü etkinlik A. Dinlediğiniz metnin başlığı ile içerik uyumunu değerlendiriniz. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Başlık ile içerik uyumlu olmuş. B. Dinlediğiniz metnin başlığında bir iş eylemi olan dinleme kelimesi kullanılmıştır. Siz de dinlediğiniz metne durum ya da oluş eylemlerini kullanacağınız farklı başlıklar öğreniriniz. Müzikle yaşamak, müziği hissetmek, kültür köprüleri kuran müzik. Beşinci etkinlik, Kelime Bulutu isimli elektronik içeriği yapınız. Bu etkinliğin yapımını size bırakıyorum. Altıncı etkinlik, aşağıdaki yazının bazı bölümleri tamamlamanız için yarım bırakılmıştır. Bu yazının başlığını, yarım bırakılan cümlelerini ve devamını tahmin ederek yazıyı anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde tamamlayınız.
Müzik ve ruhsal durumumuz. Müzik kişisel gelişimimizde önemli bir rol oynar. Müzik duyguları özgür kılar. Ayrıca müzik dinlemek bizi rahatlatır. Müziğin ruhumuz üzerindeki etkisi çok fazladır. Neşeli, üzgün, özlem ve hasret. Yaşamımızla iç içe olan her türlü müzik farklı insan duyguları içerir. O düşlerin alanıdır. Düşlerimiz bizi hayallerimize ulaştırır. Bu nedenle müzik eğitimi çok küçük yaşlarda çocuklara verilmelidir. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki metni okuyunuz. Metinde geçen öznel ve nesnel yargılara örnekler bularak cümlelerin numaralarının metnin altındaki ilgili bölümlere yazınız. Özay Gönlüm. Ben Silifke yörüklerindenim. Özay Gönlüm de Denizli yörüklerinden. Yörük kültürünün dinamiği içinde ilişki kuruş ve söyleyişi yeni bir yaratıcı geliyor bana. Çince, Bengalce, Tayca olmak üzere on iki farklı dilde türkü söylemiş biri. Yerel şiveyi kullanışı o kadar doğal ve onu o kadar iyi özümsemiş ki anlatılan insan öyküsünü yakından tanıdığımı hissediyorum. Çöz de Al Mustafa Ali türküsüne girişteki öyküsü herkesin dinlemesini öneririm. Kibarlık kaygısı diye bir şey yok. Otantik özden ibaret. Dinlemeyi en sevdiğim Umman Nine Mektupları özellikle bir numaradır. Dinlemeyi en sevdiğim Umman Nine Mektupları özellikle bir numaradır. Doğan Cüceloğlu kısaltılmıştır. üç, beş, altı, yedi ve sekizinci cümleler öznel yargı, bir, iki ve dördüncü cümleler ise nesnel yargıdır. sekizinci etkinlik A. Aşağıda Nane Limon Kabuğu isimli şarkının sözleri yer almaktadır. Bu şarkı sözlerinde geçen bazı atasözü ve deyimler metnin altındaki panoda verilmiştir. Verilen anlamlardan hareketle bu atasözü ve deyimleri uygun boşluklara örnekteki gibi yazınız. Pişmanlık duymak anlamındaki deyim dizini dövmek. iki. Aklı ve muhakemesi yerinde olmak, kendinin ve çevresinin bilincine varmak anlamındaki deyim kendini bilmek. üç. Başkasına zararı dokunacak bir davranışı yapmadan önce iyi düşün, kendi kendini eleştir anlamındaki atasözü, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. dört. Pek çok işe yarayan, her sıkıntıyı gideren anlamındaki deyim, bin derde deva. beş. Daha önce iyi bir durumda olan kişi bu konumunu kaybettiğinde uygun olmayan, yersiz davranışlarda bulunur anlamındaki atasözü, zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. altı. Bir başarı, bir mutluluk başkası için istendiğinde söylenen bir söz anlamındaki deyim, darısı başına. yedi. Önceden tasarlanan bir iş umulduğu gibi sonuçlanmaz, düşünüldüğü gibi olmaz anlamındaki atasözü, evdeki hesap çarşıya uymaz. B. Anlamı verilen atasözü ve deyimlerin nota şeklindeki sembollerini inceleyiniz. Atasözü ve deyimlerin Nane Limon Kabuğu şarkısındaki kullanım sırası düşünüldüğünde bu atasözü ve deyimlere karşılık gelen notaların sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkıdır.